Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben bugün sağlık ocağına geldim şimdi. İnsülin direncim vardı. Yaklaşık bir yıldır da kan tahlili yaptıramıyordum. Şimdi ablam gitmeden, ablam büyük ihtimalle bu hafta sonu, yani hafta içinde gidecek, yaklaşık 4-5 günü kaldı. Hemen kan tahlilimi vereyim ve ben de kanlarıma baktırayım istedim. Elif da yeni uyandı teyzesiyle beraber. Ben de geldim şimdi sağlık ocağına. Hemen kan tahlilimi yaptıracağım. İnşallah her şey yolundadır. İnsülin direncim beni zorluyor. Amine'nin vefatından sonra da bayağı zorlandım. O yüzden yeniden baktırmak istedim. İnşallah her şey yolundadır. Dualarınızı eksik etmeyin bizim için. Görüşürüz inşallah. Kalabalık değildir ve hemen verir çıkarım. Böyle sıcacık fırından ekmek de aldım kayınvalidemlere ve bizlere. Şimdi eve geldim. Bakalım minik kuş ne yapıyor? Günaydın annem. Üstünü batırmışsın hemen minik kuş. He? Hele elleriyle oynayışına bak ya Rabbim ya. Seni severim o ellerini annem. Severim o ellerini annem. Ne yapıyorsun sen? Günaydın. İyi misin bugün? He? İyi misin Elif Ada? Prenses. Ablam da sağ olsun kahvaltımızı hazırlamış. Şimdi biz kahvaltı yapacağız. Minik kuş da bize bakacak. O karnını doyurmuş değil mi anneciğim? Değil mi aşkım? Elif minnoşum dağıldı biraz. Burada uyuyor. Saat 2.30'da dersi var. Şu anda saat 1. Uyu kızım. O burada uyuyor. Biz de şimdi yatak odasını, gardırobunu düzeltmeye gideceğiz. Şöyle gidelim. Arkadaşlar Oğuz Hoca gelmeden önce bu gardırobunu toparlayacağım. Giymediklerimi ayıracağım. Bir de buradaki askıları hafifleteceğim. Sipariş vermiştim. Askı siparişi, onlar gelmişti. Onlar da burada. Burada bayağı üst üste oldu kıyafetlerim. Giymediklerim ve burada abiyelerim var. Nişandan kalan elbisem, hala nişan elbisem bile burada. Yaklaşık 17 yıl önce falan aldım. Bu elbiselerin hepsi burada. Böyle onları bugün düzenleyeceğim. Allah izin verirse ablamla beraber yapacağız. Oğuz Hoca gelmeden yapabildiğimizi yapalım dedik. Hemen şimdi başlayacağım. Buradaki yerlerde de düzenleyeceğim. Sadece hepsi katlandı ama biraz karışık. Oraları da toparlayıp bugün bu gardırobunu toparlayacağız inşallah. Böyle arkadaşlar o kadar çok abiye var ki burada tulumum vardı böyle. Böyle üstü yelekli, şu anda ters görünüyor. Şöyle. Bunu kız kardeşimin düğününde evde giymek için almıştım. Böyle derli toplu olur diye. O kadar çok abiye var ki. Bu var.
Bu var, yıllar önce yine giymiştim. Elbise ve üstü yelekli. Bu beyaz elbisem kardeşimin düğün için almıştım. Bu yine böyle hem günlük giyilebilecek ama benim giyemeyeceğim tarzda, ben abiye diye almıştım. Böyle bunlar var. Burada yine günlük giyebileceğim. Bu tunik. Bunu geçen yaz almıştım. Bu çok hoşuma gidiyor. Altına beyaz bir pantolon takımıyla. Yine böyle içli dışlı elbiseler var. İçi askılı, üstü böyle uzun. Şöyle. O da lekelenmiş. O da yıkanacak. Bunu da hemen ayıracağım. Şu elbisem var. Böyle altı yine yıllar önce almıştım. Şöyle siyah bir elbisem. Bunların hepsini şurada hırkalar, abayalar, burada yelekler. Böyle ayırıyoruz burayı. Bakalım kaç saate çıkabileceğiz. Bayağı toparladık arkadaşlar. Böyle buraya giymedim yani düğünlerde gidersem giyebildiğim abiyelerim var. Böyle bunlardan çok yakın düğünler, yakınlarımın düğününe giydiklerim. Burada normal klasik elbiseler var. Bunlar da düz siyahlar var. Bunlar da arkadaşlarımın ya da sevdiklerimin düğünlerine giderken giyersem diye. Burada tulumum, burada kışlıklarım, hırkalarım. Bu ikisini de kendim örmüştüm şöyle. Bu kot ceketlerim ve burada mevsimlikler, yağmurluklar, kot yelek, örme yelek ve böyle yeleklerim. Ve şu kışlığı o tarafa geçirecektim, kalmış. Burada yazlık abayalarım var. Şunlar ve gömleklerim. Bir de bu tunik gömleğim. Bunları buraya yerleştirdik. Burada tunikler, kışlık bu mevsimde daha giyebileceklerim. Bunları yaptık. Burada eşofman takımlarım. Bazılarını dolaba giyeceğim günlük giydiklerimi de bunlar var. Burada böyle tişörtlerim var. 3 tane yazın böyle eşofman takımlarının içine giydiğim ya da abayaların içine giydiğim böyle uzun tişörtlerim var. Ve kotlarımı renklerine göre ayırdı ablam, açık renkleri ve kumaş pantolonlarım. Ve bayağı caz şalım varmış. Penye şallarımı da böyle görebileceğim şekilde buraya astık. İki tanesi lacivertli siyahtı yıkamada. Böyle de bir şalım. Buraları böyle tamamen toparladık. Burası çok yığılı duruyor mecburen ama başka alanım yok. Burada da kışlıkları var. O yüzden mecburen bana kalan alan burası. Aslında kendimiz yaptırdık burayı. Ben sığarım diye düşünüyordum ama böyle kışlıklar girince montlar falan böyle biraz sıkışıyor. Ama olsun, şükürler olsun. Böyle buraları da düzenledik. Burada da çorap çekmecem falan var. Buraya eşofman takımlarımı yeniden ayıracağım. Burada eşofman takımları var.
Burada eşofman takımları var. Hepsi yerleri tamamen değişti. Burada çarşaflar var, nevresimler. Ütüm burada. Eşimin yeri de tamamen düzenlenecek. Daha inceler, daha kalınlar tamamen karıştı. Bayağıdır el atamıyordum. Şimdi buraları da toparlayacağım. Ve ders hazırlanacağız. Diyorsun Elif. Üstünün pisliğine bak ya. Maman böyle döküldü mü her yerinde sapsarı kalıyor anneciğim ya. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Uyandın mı? Seni yerim. Derse çok az kaldı annem. Hazırlanalım mı? Şimdi kuzuma çizgi film açtım. Fizik tedavi dersini hazırlayacağım. Yarım saat kaldı. Ne giydireyim diye bakıyordum. Böyle şu Gökçe teyzesinin aldığı Halil İbrahim amcasının böyle elbise giydi mi bu sezonda da bir daha giyemeyecek muhtemelen. O elbisesini giydireceğim. Böyle kaç yaş almışlar. O zaman küçük alıyor. Çünkü 3-4 yaş olduğu için tam şimdi giydirmeye oluyor. Şimdi bunu giydireceğim. Bir de kilotlu çorap alacağım. İç çamaşırları temiz. Bugün minik kuşuma bunu giydireceğim. Hadi hemen ders hazırlayalım Elif Ada'yı.
Hazır mısın minik kuşum sen? Nasıl prenses oldun sen? Nasıl güzel oldun sen? Hazır mısın bal peteği? Hazır mısın minik kızım benim? Yüzünü nasıl acıttın annem böyle ya? Kurban olurum ben seni yaradana. Elif Ada. Elif Ada. Allah'ım minik kız seni. Minik kız seni. Bir tanem. Bir tanem. Dudakların kurumuş. Dudakların kurumuş annem. Kremimizi sürdük geçer hemen bir tanem. Evet. Annem. Elif Ada. Annem hazır mısın sen derse? Sen hanım hanımcık hazırlandın mı derse? Annem. Maşallah subhanallah sana. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Ne yapıyorsun sen? Ha? Oturmaktan hiç hoşlanmıyorsun değil mi? Ama çok güzel oluyorsun sen oturunca, biliyor musun? Çok güzel oluyorsun sen. Biliyor musun? Evet. Mis gibi kokuyorsun anneciğim. Meleğim benim. Canımın içi. Canımın içi, nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun sen? Ha, dışarıya mı bakıyorsun? Gökyüzü ne kadar aydınlık değil mi annem? Aa, Elif Ada. Kıtı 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 kıtı. Kıtı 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 seni. Seni kıtı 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 minik kız. Seni kıtı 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 kıtı. Hadi anneciğim seni seveceğim diye ben derse hazırlanamayacağım şimdi. Canımın içi. Ay ben seni yerim ya. Maşallah bir tanem sana. Sen yere inince mutlu oluyorsun değil mi? Evet annem. Evet. Ne söyleniyorsun annem sen? Evet anneciğim.
Oturmaktan nefret ediyorum anneciğim mi diyorsun? He? Öyle mi diyorsun sen? Oturmaktan nefret ediyorum anne mi diyorsun? Hadi bekle, olur mu öğretmenini? <gasps> Nasıl güzel oldun maşallah sen ya. He. Evet annem. Evet bir tanem. He, ne anlatıyorsun sen bana? He. Annem. Minik kızım. Sen yine. Neden gerildin sen yine? Biz derse hazırız arkadaşlar. Ben de hazırlandım. Değil mi anneciğim? Hazır mıyız? Elif Ada uyumak istediği için yine dişini gıcırdatıyor. Hayır artık uyan. Bugün biraz kabızlık sıkıntısı var. Ne oldu? Evet. Dua edin teyzeleri bize. Ağlama ama. Çok güzel kokuyorsun ama biliyor musun? Tam bir melek ya. Evet. Biz derse hazırız İnşallah. Şimdi öğretmenimizi bekliyoruz. Ağlama anneciğim. Kucağa oturmayı hiç istemiyor. Oturmayı hiç istemiyor. Ne istiyorsun? Biz böyle hazırız. Şimdi inşallah derste fizik tedavi yapar. Derse katılır. Uyku modunda ama egzersizlerde mutlu da oluyor. Rahatlıyor çünkü. O yüzden de fizik tedavi derslerini kaçırmak istemiyoruz. Hazırız. Biz hazırız. Evet. Dur seni yerine koyayım. Dur ama seni yerine koyayım. Neden üzüldün? Hadi hop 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 hop. Öpsem geçer mi? Öpsem geçer mi diş gıcırtın? He? Oh, öpsem geçer mi? Hepinizin yerini öpüyorum. Kokulu kokulu bir duysanız, bir görseniz kokusunu. Bir nasıl bal, bir alsanız tadını. Maşallah demeyi unutmayın. Olur mu abileri, ablaları, teyzeleri? Olur mu? Ay benim minnoşuma bak ya. Yüzünü çok fena çizmiş. Çizdin mi sen orayı? Öpsem geçer mi bütün ağrıların? Öpsem diner mi? Hı? Geçer mi bütün ağrıların öpsem? Egzersiz sana şimdi iyi gelecek biliyor musun? Biliyor musun? Kabızlığına iyi gelecek. Öğretmenimize söyleyelim sana gaz masajı yapsın, olur mu? Saat yönüne doğru böyle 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 karnını ovalasın, olur mu? Biz nasıl yaptık sana? Ben sonra sana masaj yapayım mı? Ben sana sonra da masaj yaparım, olur mu? Olur mu anneciğim? Derste görüşürüz. Görüşürüz derste ya. Ne oldu annem? Başladık mı derse? Başladık. Niye üzülüyorsun? Niye üzülüyorsun? Seviniyor musun, üzülüyor musun? Hem gülüyorsun. <laughs> Aferin sana, aferin.
Minnoş seni. Bu iyi geldi bence karnına. Bu kadar ağlarken. Değil mi annem, iyi mi geldi? Hı? Uyuyacak mısın sen? Ayna. Ayna, aferin. Ha, sevdin mi bunu? Evet. Hop. Hop. Aferin sana. Minderde yapılınca hoşlandın mı? Evet. Evet annem. Evet balım.
Dersi biter bitmez uyudu minik kuşum. Bugün söylediğim gibi gaz sıkıntısı olduğu için biraz fizik tedavide zorlandı ama minderde keyifliydi. Oğuzcan ellerine de masaj yapıp bıraktığında bırakır bırakmaz döndü ve uyudu minik kuş. Tatlı rüyalar anneciğim. Uyu da dinlen, tamam bir tanem. Hadi için geçsin, seni yukarıya alayım, olur mu bir tanem?
Ben dolapları düzeltirken şimdi ablam kereviz yemeği yapıyor. Portakal sulu kereviz yemeği. Böyle ayrı ayrı yerlerde pişiriyor ama nasıl yapacak bilmiyorum. Eminim çok lezzetli olacaktır.
Ayrı ayrı yerler değil. Bu şey kereviz yaprağından mercimek çorbası yapıyorum.
Eline sağlık ablacığım. Çok güzel yapar yemekleri. Eli çok lezzetli, Allah razı olsun. Şimdi ben dolabı düzenlerken balkonda çamaşır sermiştik sabah. Onları da şimdi toparlayacağım. Ve çamaşırları da katlayacağım dolapları düzeltirken onları da halledeceğim. Elif Ada'yı da yanıma götüreceğim. Sandalyesinde oturtacağım. Uyuyordu, uyandı. O da benimle beraber çamaşırları toplayıp Elif Ada'yı da alıp yatak odasına gideceğim. Size kolay gelsin. Elif Ada, anneye yardıma mı geldin sen? He? Elif Ada da annesine yardıma geldi. Şimdi ben böyle dolapları düzelttim. Böyle dolapların içine de yazın bunun ismi neydi? Kokan. Adını unuttum. Elif Ada sandalyesinde çok yamulttuğu için kendini böyle yastıklarını koydum yanına. Normalde onu burada yatağının kenarlarına koyuyordum. Koydum böyle. <laughs> Biraz öfkelendi ama senin iyiliğin için anneciğim, vücudun bozulur. Evet, biraz oturalım değil mi? Evet, Elif Ada bana yardıma geldi. Değil mi anneciğim? Ağzından bal akıyor annem. Oy kurban olurum ben seni yaradana. Ne güzel uyudu ama. Ben bu güzellik böyle uyurken iş yapıyorum. Bitirdim, bütün çamaşırları katladım. Şimdi Elif Ada'nın kıyafetleri kaldı. Onları yerleştireceğim yerine. En sonunda yatak örtüsünü de değiştirip. Evet annem, sen benimlesin biliyorum, duyuyorsun. Islak mendilimizin ağzı açık kalmış. Ağzını silmiştim. Bakalım.
Burada da kıyafetler var. Onları poşetleyeceğim, yollayacağım. Şimdi sabah robotu açmıştım dersten önce. Burayı süpürmüştü. Ama şimdi çamaşırlar yerleşti. Kalktı işte dolapların içini falan sildim. O yüzden de nevresimini kaldırıp yenileyip yeniden robotu açacağım inşallah. O da burayı süpürürken gerçekten bana da birçok işi yapabilme fırsatı doğuyor süpürgeden. Nasıl tutuyor yalnız? Aferin sana. Böyle bitmek üzere. Elif da burada uyuyor. Oturunca hep uyuyor nedense bilmiyorum ama oturmayı sevmiyor. Böyle yanına desteklememe rağmen yine de yana doğru yattı. Onu birazdan indireceğim uykuya devam ederse. Kaldırdığım anda uyanacağını bildiğim için de biraz daha burada otursun. Bu şekilde içerisi sıcak, o yüzden üstünü örtmüyorum. Elif Ada'nın kıyafetlerini de yerleştireceğim Allah'ın izniyle dolabına. 2-3 gün önce onun kıyafetlerini dolabını düzenlemiştim. Böyle dolapları da düzelttim. Burada eşofman takımlarını, burada işte tek alt üstleri, böyle pijamaları ve eşimin de bütün kıyafetlerini böyle düzelttim. Çok şükür burası tamam. Şimdi dediğim gibi nevresimini değiştireceğim. Buraya da bir de böyle arkadaşlar ben dolapların içine ya böyle sabunlar atıyorum şu şekilde. Mis gibi kokuyor. Bir de böyle keseler yapmıştım ben geçen yaz. Lavanta toplamıştım bir yerden. Onun böyle çekirdeklerini böyle küçük küçük bir küçük dikiş makinesi almıştım. Elde diken. Onunla böyle heves etmiştim. Küçük küçük böyle keseler diktim. Bunda da lavanta var. Bu tohumlar oluyor ya, onları böyle keseledim. Dolabını açtığın zaman çok güzel böyle lavanta kokuları geliyor. Ya da sabun kokusu. Size de belki öneri olur. Uyandın mı Elif Ada? Ama annem bak çizersin. Yine çizersin. Yavaş yap, yavaşça yap. Ben onu alamam ister misin? Ben yapayım. Ben yapayım, sen ayarını tutturamıyorsun bazen. Canın acır. Kuzum aferin. Çok şükür yapabiliyorsun ya. Elhamdülillah, Rabbime binlerce kere şükürler olsun. Hadi seni ben içeriye yatırayım. Tamam ağlama. Rahatsız oldun biliyorum. Hadi gidelim anneciğim. Seni içeriye yatırayım, ben burayı değiştireyim, olur mu nevresini? Hadi gel seni götüreyim ben. <gasps> Rahat rahat yat, biliyorum oraya gidince uyanacaksın değil mi? Yine uyanacaksın değil mi? Seni çok seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Hadi gidelim. O kadar güzel kokular yayılıyor ki böyle kerevizden. Çok da güzel görünüyor.
Buraya seni bırakınca uyanacağını biliyordum. Değil mi annem, ama keyfin yok. Yatak odasının nevresimini değiştireyim, ben seni karnına masaj yapayım, tamam mı bir tane? Anlaştık mı? Sana gaz masajı yapayım ben, olur mu? Tamam, anlaştık. Evet bir tanem, sana masaj yapacağım ben, tamam mı? Sen hiç üzülme, sen rahatlayacaksın, tamam mı bir tanem? Nevresim takımlarını da değiştirdik arkadaşlar. Şimdi camı kapatıyorum. Camlarım da silinecek oldu ama yağmurlar olduğu için silmiyorum. Şimdi robotu da çalıştıracağım. İkindi namazını kılmaya gideceğim. Sonra da Elif Ada'ya Allah izin verirse masaj yapacağım. Bir de ilaç vereceğim. Bugün keyifsiz çünkü. İnşallah toparlar kuzucuğum. Şimdi böyle toparladım. Dolapları da temizledim çok şükür. Çok istiyordum yapmayı. Bugün nasip oldu elhamdülillah. Ütülerim var. Onları da halledeceğim inşallah. En kısa <laughs> zamanda diyelim. Şimdi makineyi de açacağım. O da burayı süpürsün. Ben de namazımı kılıp Elif Ada'ya masaj yapacağım inşallah. Ablam da yemekleri halletti sağ olsun. Görüşürüz. Koltuğa vuruyor. Değil mi annem?
Gösteriyor kızım, o vurmak için yapmıyor.
He. Nereye geldik biz ya? Elif nereye geldin sen? Evet. Bak Zeynep teyze sana sobanın yanında sıcacık yer yapmış. Değil mi Emine ablası? Sıcacık yer yapmış. Allah'ım soba. O kadar güzel ki şu anda böyle yanıyor. Ve bugün buraya gelme asıl güzelliği burada. Bakın. Çok güzel.
Ben kursa gidiyorum.
Canım kurs akşama kadar mı kalıyor?
Köy şimdi sobayı görünce söyle.
Evet özledim.
Değil mi?
Aynen. Patatesiyle.
Bize çok tatlı geliyor ama tabii. Soba yakanı.
Benim çocuklara hiç söylemeyeyim hele.
Ciddi misin?
Aynen.
Valla Fatih de çok seviyor. Çok isterdi o da olmayı burada.
Ama fırında da hemen hemen yani bugün bu olmasa da fırında da şey.
Şimdi kozmetikler varmış. Onlar da aslında böyle altında şeyi var. Tel, Zeynep saç gibi.
Bana Fatma ben 150 lira fırına bir atıyor.
Ne yaparsan yap Zeynep, kusura bakma da sobanın aynısı olmaz.
Aynen olmuyor da yani fırında da ister istemez yapıyorlar.
Oo. Şimdi bunu kabuğuyla yer misin Zeynep? Ben bunu kabuğuyla yemeyi seviyorum.
Yok kabuğuyla yiyemem.
Ben kabuğuyla severim bunu, biliyor musun? Annem mis gibi yıkamıştır şimdi onları. Değil mi Elif Ada? Elif Ada. Biz anne kız uyu mu yaptık bugün? Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Efendim daha güzel oluyor böyle direkt güzel olur.
Ah bak.
Oo çok sıcak.
Kızım.
Yeter gel.
Böyle biraz da dursun değil mi?
En alttaydı. Neyse tamam gel öyle koyalım.
Oh.
Şeyi getir, karabiberi getir, patates de yemek istiyorum. Neyse alalım. Hangisinden?
Hadi gel Emine
Elif.
Patates mi?
Ha, Elif.
Reçel mi?
Değil.
Salatalık Ne istiyorsun?
Benim kızım o.
Seviniyor. Of, mis gibi oldu. Hadi bakalım millet, afiyet olsun. Ne oldu Elif Ada? Ha, nasıl masumsun annem sen? Allah'ım. Annem. Annem. Annem.
Sen dedim güveniyorsun kadının şeyi biliyorsun komşunu dedim.
Ne yaparım? Çay keyfine bak. Elif Ada'nın çay keyfiymiş ya. Zeynep teyzesi çayını içmiş, bardağını Elif Ada'ya tutturmuş. Ne güzel tutuyorsun sen yalnız ya anne. Heh, otur hadi kardeşle. Hadi otur kardeşinle. Ama sana nasıl bakıyor baksana, seni nasıl sevdi ya.
Arkasına at.
Zeynep bardağa dikkat et kuzum.
Gel.
<laughs> Kafaya tutuşuna ya. Ne yapıyor Elif sana? Ay ne güzel oldunuz siz ya.
Ben sağlık ocağına geldim. Arkadaşlarla hala yani arkadaştayız. Elif Ada, ablam Zeynep. Orada Zeynep'lerdeler. Şimdi ben de hemen tahlil sonuçlarımı göstereceğim. Dünkü verdiğim tahlil sonuçlarını. İnşallah her şey yolundadır. Doktor Bey'e bir gireceğim şimdi. İnşallah çok kalabalık değildir. Şu anda saat 2:30 çıkmıştır diye geldim. İnşallah hayırlı haberler. Şimdi giriyorum içeriye. Arkadaşlar şu anda biraz moralim bozuldu. Yıllardır bu 3 aylık şekerimi kontrol ettiriyordum. Ama bugün açlık şekerim çok yüksek çıkmış. Yani 150 civarında çıkmış. Ve anne babadan geçen genetik bir rahatsızlık, yani diyabet olduğumu söyledi. Annem diyabet hastası yıllardır. Bu yaşa kadar yine iyi korumuşsun kendini dedi. Bir yıldır falan muhtemelen var ama erken fark ettik, bir ilaç başlayalım dedi. Bu ilacı kullanmaya başla, çok az, yani çok düşük dozda vereceğim dedi. Günde 3 kere kullanacakmışım. Bilmiyorum, biraz üzüldüm ama hayatım çok stresli bir hayatım vardı biliyorsunuz. Elimden geldiğince güçlü durmaya çalışıyorum, her şeyi yapmaya çalışıyorum ama bazen bir yerde artık olmuyor. Vücudunuzda pes ediyor yani. Ama Allah'ın izniyle biraz tedirgin olsam da dikkat edeceğim. Beslenmeme çok dikkat edeceğim. Etmeye çalışıyordum elimden geldiğince ama daha çok dikkat edeceğim. Allah'ın izniyle de inşallah her şey yoluna girer. Allah büyük. İlaç başladık. Eğer kontrol altına alamazsak dedi aile hekimim. Çok başındayız. İyi de oldu fark ettiğimiz dedi. O zaman da aileye gideriz dedi. Gidersin dedi. Çünkü ben ikizlerde hamileyken insülin kullanmıştım zaten. Hayırlısı. İnşallah her şeyin hayırlısı olur. Şimdi eve gidiyorum. Biraz keyifsizleştim ama olsun, bu da geçer Allah'ın izniyle. Bu da geçer ya inşallah.
Elif Ada geldik mi evimize bir tanem? Hadi seni yerim ben. İyi geldi mi anneciğim sana dışarıya çıkmak? Hı, canımın içi. Geldik mi anneciğim evimize? Evet bir tanem. Evet annem. Evet bir tanem. Sen çizgi film izliyorsun. Ha? Seni yerim ben. Elif Ada. Ne yapıyorsun annem sen? Üstünü değiştirdik mi senin annem? He? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun annem sen? Aşkım. Cırt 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 cırt. Dişleri cayır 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 yapıyor mu? Cırt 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 cırt. Cırt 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 cırt. Bip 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 bip. Kuzum. Bugün geldikten sonra sürekli uyudu. Hala da uykusu var. Annem. Ne oldu prenses? Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bizi dua etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.